Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla daha tekrar birlikteyiz. Son dönemde yakın çevremizde dahi narsist sevgili, narsizm ya da gizli narsist ilişkiler gibi konuları sıklıkla duymaktayız. Özellikle sorunlu ilişkilerden çıkan ya da uzayıp giden toksik ilişkilerden nasıl çıkacağını bilemeyen birçok danışanımla yaptığım görüşmelerde de narsizm ve narsist ilişki süreçleriyle ilgili sıklıkla ayrıntılı şekilde durmaya devam ettiğimizi söyleyebilirim. Yine burada dikkat etmemiz gereken şey her sorunlu ilişki, her empati eksikliği ya da her bencil, kendini beğenmiş partnerle yaşanan sorun doğrudan doğruya narsist bir ilişkiye karşılık gelmez. Öncelikle bu noktada dikkatli davranmamız gerekiyor. Aslında narsizm, psikanalizin kurucusu Sigmund Freud'a göre normal gelişimin doğal bir parçası olmakla birlikte cinsiyetten bağımsız olarak her insanın küçük yaşlardan itibaren çevresel uyaranlara karşı geliştirdiği bir tür savunma mekanizması. Tabii belli seviyenin üstüne çıkıp kontrol kaybedildiğinde ya da yetişkinlikte bu durum abartılmaya başlandığında kontrolsüz bir şekilde bir kişilik bozukluğuna dönüşmeye başlıyor. Günümüzde de birçok ilişki tipinde duygusal, ailevi ilişkiler, iş yerinde patronla olan ilişkileriniz ya da çok sevdiğiniz, güvendiğiniz bir arkadaş ilişkisinde dahi sıklıkla bir tarafın çoğunlukla da farkına varana kadar normalleştirdiği bir suistimal şeklinde ortaya çıkmaya başladı narsizm. Ve siz de eminim etrafınızda çoklukla duymaya başladınız. Narsist sevgilimden ayrılmaya çalışıyorum ya da bana yaptığı psikolojik baskılardan artık bunaldım ya da iş yerinde patronum öylesine narsist bir iletişim modeli izliyor ki sürekli iş yerinde baskı altındayım ve artık kontrolsüz bir şekilde şiddete uğradığımı düşünüyorum. Yani günlük hayatımızda çok sık aslında duymaya başladığımız, aslında önceden de var olan ama belki de farkındalık anlamında şimdiki kadar çok da farkında olmadığımız bir kavram narsizm. Aslında bir kişinin aşırı derecede kendini önemsediği, kendi gücüne, zekasına, çekiciliğine aşırı inandığı fakat başkalarının onayına aşırı bağımlı bir şekilde genellikle bir empati eksikliği ya da diğerlerini manipüle etme eğilimi etrafında gelişen bir kişilik bozukluğu bu. Narsistik kişilik bozukluğu özelliklerinin çok ileri derecede yoğun ve rahatsız edici düzeyde doğrudan bir kişiye yöneltildiğinde günümüzde daha çok ikili ilişkiler ve duygusal ilişkilerde gözlemlediğimiz çok sorunsal bir durum ortaya çıkıyor. Yani narsistik özellikler belli ölçülerde hemen hemen her insanın kişiliğinde bulunabiliyor. Bunu aslında kabul etmemiz gerekir. Fakat narsistik kişilik bozukluğu söz konusu olduğunda bu özellikler normalin de dışına çıkarak kişinin işlevselliğini, ilişkilerini ve özellikle de günlük yaşam içinde yaşadığı o psikolojik durumunu çok doğrudan doğruya etkiliyor ve ciddi bir şekilde zarar vermeye başlıyor. Yakın zamanda izlediğimiz bir film, hepimizin adını bir şekilde duyduğu ve bazılarımızın izlediği bir film, Narsistle Aşk filmi. İlk olarak Cannes Film Festivali'nde seyirci karşısına çıkmış. Anlattığı hikayede de doğrudan yakın dönemde hepimizin etrafında duyduğu bu narsistik ilişki modeline güzel bir örneklem sunuyor aslında. Film başlangıçta harika bir peri masalı gibi başlıyor. Sonra ilerleyen süreçte hepimiz bu iki kişinin arasında yaşadıkları ilişkiye gıptayla bakıyoruz. Harika ilerleyen bir aşk hikayesi, birbirlerine taparcasına seviyorlar. Çok güzel hatıralar yaşamaya başlıyorlar. Harika anlar, çok mutlu sahnelerle bezenmiş, gerçekten bir peri masalı gibi bir aşk hikayesine başladığımızı hissediyoruz ve klasik o romantik komedilerde olduğu gibi ya da klasik aşk hikayelerinde olduğu gibi acaba nerede bir sıkıntı çıkacak diye bir diken üstünde beklerken aslında olayın o alışkın olduğumuz romantik komedilerden çok daha farklı ilerlediğini görüyoruz bu filmde. Çünkü hikaye bir anda bir psikolojik çöküntü, bir gerilim haline alıyor ve o peri masalı gibi başlayan hikaye bir anda bir korku hikayesine dönüşen bir psikolojik şiddet betimlemesiyle ve izleyenlerde aslında narsist ilişkinin tam da nasıl ilerlediğini, yani her şeyin aslında başta muhteşem başlayıp sonradan nasıl bir anda bir korku filmine dönüştüğünü çok güzel örnekleyen önemli bir film bence. Bu anlamda kendi ilişkilerinde narsistik bazı özellikler olduğunu düşünmeye başlayan ya da kendi ilişkilerinde acaba ben bu tür bir suistimale uğruyor muyum? Aslında her şey çok güzel başlamıştı, çok güzel ilerliyordu. Sonradan bir anda inanılmaz seviyede bir bencillik, inanılmaz seviyede bir baskı kurma, sıkıştırma ve sürekli bir kontrol süreci yaşamaya başladım diyen kişilerden birisiyseniz ilişkilerinizle ilgili bu filmi mutlaka izlemenizi öneririm. Kendi ilişkinizden bir şeyler bulacaksınız. Kendi ilişkinizde yaptığınız hataların, belki şu an farkında olmadığınız birçok suistimale yol açan hatanın farkına varmanızı sağlayacak bir film olacağını söyleyebilirim. Özellikle bu tür harika başlayan ve daha çok bir love bombing etrafında çok güzel bir aşk hikayesiymiş gibi sizi bir anda içine çeken bir ilişki yaşıyorsanız eğer ve bu anlamda da aslında suistimale uğradığınızın farkına varamadıysanız belli bir noktaya kadar, işte bu filmde o kademe kademe ilerleyiş ve bir narsistin kurbanını ele geçirme ve sonradan kendine bağımlı kılma süreci çok güzel basamaklandırılmış bir şekilde seyirciye sunuluyor. Eminim kendi ilişkinizden bir şeyler bulacaksınız ve gerçekten yaşadığınız ilişki narsistik bir tabana yayıldıysa da yapmamanız gereken şeyleri bu filmde basamak basamak göreceksiniz.
Bu anlamda narsist kişilik bozukluğuna karşı başlangıçta bu filmdeki karakterimiz de muhteşem, etkileyici ve renkli bir tablo ile kendine bağladığı, aşık ettiği ve iki tarafın da aslında bu aşktan inanılmaz mutlu hissettiği bir süreçle başlıyor filmimiz. Ama sonrasında fark ettirmeden tamamen bir hapsetme, bir sömürme aracına dönüştürdüğü bir aşk aslında bu. Ve baş karakterimiz olan erkek karakter burada kadını belli bir noktaya kadar kendi ilişkisinde hapsederken bu noktada yaşadığı ilişkide aslında başlangıçta farkına varmadığı ve sonradan tamamen kendisini bir hapishane gibi bir ortamda bulduğu bir sürecin içine giriyor. Filmin bu noktada en ilgi çekici ve inandırıcılık katan noktası ise bu kişilik bozukluğunun farklı aşamalarını çok net, ayrıntılı biçimde bize aktarıyor. Bu narsistin karşısındaki kurbanı aşk ve mutluluk görüntüsü altında aslında tamamen çevresinden, yakın arkadaşlarından, akrabalarından, sevdiklerinden koparıp kendine tamamen bağımlı kılarken kendi özgüvensizliği, kendi içindeki eksiklerin üstünü kapatabilmek için karşı tarafa nasıl tahakküm kurduğunu çok ayrıntılı, çok küçük dokunuşlar halinde bize hissettiriyor. Ve gerçekten de normal hayatımızda da bu sizin patronunuz olabilir, bu sizin sevgiliniz, eşiniz, çok yakın bir arkadaşınız olabilir. Gerçekten narsistik kişilik bozukluğuna sahip kişiler kurbanlarının üzerine kurdukları bu kontrol mekanizmasını genel itibariyle tamamen bir suistimal sürecine dönüştürmeden önce aslında buraya kadar kendi yaşadıkları, kendi geçmişlerinden gelen, belki de kendi çocukluklarından gelen bu özgüvensizlikleri ya da kendi içlerinde hissettirdikleri o eksikliklerini kapatmak amacıyla kullanırlar. Yani bu suistimal süreci doğrudan bir karşı taraf üzerinde kurulan tahakküm noktasında sadece onu kontrol altında tutmak, onu ezmek, onu psikolojik olarak çökertmek gibi bir amaç gütmez. Narsist bunu yaparken karşı tarafı tamamen kontrol altına alayım ve onun hayatını mahvedeyim, böyle bir düşünce içine girmez. Narsistin de kendi geçmişinde halledemediği ya da içinden çıkamadığı ve özgüvensizliğe sebep olacak ya da kendini eksiklik olarak belirtecek belli bir takım psikolojik sorunları vardır. Ve bunun içinden çıkabileceği en önemli nokta kurbanı olarak kendi karşısında bulduğu bu kişi üzerine tamamen bir kontrol mekanizmasıyla tüm süreci yönettiği, tüm hayatına dahil olduğu, tüm her şeyini onun belirlediği bir ego tatmin süreci yaratabilmek. Bu yüzden narsist kişi kurbanı olarak belirlediği sevgilisi üzerine öyle bir kontrol mekanizması kurar ki bunu yaparken aslında onu çok sevdiğini, ona çok aşık olduğunu, size ne kadar değer verdiğini düşünürsünüz ve siz bunu böyle hissediyorken aslında o küçük küçük adımlarla sizin üzerinizde bu kontrol mekanizmasını çoğaltarak tamamen ciddi bir hapishane yaratıyordur sizin için. Ve siz bunu fark ettiğinizde o güne kadar size aşkından, size olan düşkünlüğünden, size verdiği değer yüzünden bunca şeyi yaptığını düşünüyorsunuzdur. Fakat aslında olaya böyle dışarıdan bir gözle baktığınızda aslında sürecin tamamen sizi kontrol altına, sizi tamamen hiçbir şey yapamaz hale getirmeye dönük bir çaba olduğunu fark edersiniz. Ve filmimizde de hayatının aşkını bulduğuna inanan ve tüm seyirciye adeta ideal bir aşk ilişkisi gibi gösterilen bu hikayede narsist erkek kadını kendine tamamen aşık ettikten sonra onu sahiplenici, koruyucu tavırlarının aslında ona olan aşkından olmadığını biz de filmin ilerleyen sürecinde hissediyoruz. Aynı narsist ilişki içinde kurban nasıl ki belli bir noktaya kadar bunun sadece bir aşk hikayesinden ve sadece karşı tarafın ona verdiği değerden kaynaklandığını düşünüyorsa, biz de filmin belli bir noktasına gelene kadar adamın kadına verdiği şefkat, verdiği sevgiye hayranlıkla bakıyoruz ve biz de aynı o kurbanın düştüğü hataya düşercesine ne kadar ideal bir aşk, ne kadar güzel bir değer verme süreci, bunu bu gözle izlerken aslında bunu gerçekten güzel bir aşk hikayesi olarak izliyoruz. Fakat gerçekten bu noktaları teker teker analiz ederek izlediğimizde ise sorunlu bir ilişkiden çıkan ve koruyucu tavırlarla bu kurbanın üzerine yüklenen adamın aslında temelde gerçek anlamda bu kadının hayatını her noktasıyla kontrol edip her noktasıyla kendi çizdiği, kendi yönlendirdiği bir kurbanlık süreci yarattığını görüyoruz. Kadın zaten sorunlu bir ilişkiden çıkmış ve kendisine ilişkin gerçek anlamda duygusal bir tatminkar süreçten uzak olduğunun farkındayız ve erkek karakterimiz de karizmatik, olgun, başarılı bir bankacı ve duygusal anlamda zaten sorunlar yaşayan bu kadınımız bu bankacıya aşık oluyor. Bu ilişki kısa sürede evliliğe gidiyor ve kademe kademe bir narsistin sömürü çemberine girmekte olduğunu fark etmeden bu love bombing sürecinde kadın karakterimiz ciddi bir duygusal tatmin yaşamaya başlıyor ve belki de daha önceki ilişkilerinde görmediği kadar ilgi gördüğü, sevgi ve şefkat gördüğü bu ilişkide tamamen ruhen de fiziken de teslim oluyor. Çünkü tam da aradığı aşkı bulduğunu düşünüyor. Karşısındakinin ilgisi, fedakarlıkları, sevgisini hissettirme biçimi, birlikte yaşadıkları o anlar gerçek anlamda bu kişinin ayaklarını yerden kesiyor. İşte tam bu sırada hayatın aşkını bulduğunu düşünen bu kadın karakter aslında farkına varmadan narsistin ağına düşmeye başlamış, manipülasyonlarla, toksik kontrol etme davranışlarıyla hiçbir şekilde fark edemediği bu süreçte kendine güvenen bir kadınken zamanla filmin ilerleyen sahnelerinde yavaş yavaş kurulan baskı yüzünden ve manipülasyonlar yüzünden o güvenini kaybettiğini izlemeye başlıyoruz. Basit bir saç kesimi üzerinden şakayla karışık bir eleştiri ya da kıyafetler üzerinden yapılan küçük kıskançlık şakaları gibi görünen birçok şey aslında narsist karakterimizin kadın üzerinde baskı kurma yöntemleri ve o baskı kurma sürecinde yaptığı en önemli şey de onu ailesinden koparacak, yaşadığı çevreyi değiştirmesine sebep olacak, hatta ve hatta sanki tesadüfen ve zorunluluk yüzünden olmuş gibi gösterdiği bir taşınma süreciyle onu tüm çevresinden kopararak yeni bir yerde bir hayata sürükleyecek bir süreç başlıyor. Narsistlerdeki en önemli davranış kalıbı da kurbanı tamamen kendi kontrolünde tutabilmek için önce sevgi ve ilgiyle kendine inandırıp, ikna edip onu daha sonra manipülasyonlarla çevresinden koparmak. Çevresindeki insanların aslında ne kadar kötü olduğunu, onun kuyusunu kazdıklarını, onun kıskandıklarını, onun başarısını çekemediklerini, bu gibi birçok sebep göstererek kendi rızalarıyla o insanlardan uzaklaşmasını sağlar. Bu sırada kontrolsüz yalanlar söylerler, gerçeği sürekli çarpıtırlar ve bu sömürü sürecinde kurbanı psikolojik baskı altına alarak o çevresinde kötü olarak lanse ettiği insanlardan uzak durmasını, ona gerçek sevgiyi verenin kendisi olduğunu ve ne olursa olsun o kişinin yanında olduğunu, ona destek olduğunu belli manipülasyon süreçleriyle anlatır. Ve bu filmde de narsist karakterimiz eşine yalanlar söyleyip sanki zorunlu bir taşınma, zorunlu bir tayinmiş gibi gösterdiği yeni şehirde, yeni evlerinde başlangıçta hepimizin böyle içini giderek izlediği şık, harika, modern tasarıma sahip o evde yeni bir hayata başlıyorlar. Ama filmin ilerleyen sahnelerinde o gerilim süreci arttıktan sonra bakıyoruz ki o harika görünen, o muhteşem tasarımdaki ev aslında bu kadın için tamamen bir hapishaneye dönüşüyor. İçinden çıkamadığı, kaçamadığı, tamamen narsist kişilikteki eşine bağımlı kaldığı ve her şeyini onun yönettiği, her şeyini onun karar verdiği bir süreç içinde kadın gerçekten bir hapishane içinde kalıyor. Ve ona destek olacak ne bir arkadaşı ne bir dostu etrafında kalmamış durumda. Ve genelde de narsistler sizi buna inandırır. O sizin yanınızda durması ve size destek olması gerekecek insan her kimse ilk olarak onu sizden koparacak belli bahaneler sunar narsist kişi. Bu noktada başlangıçta bunu fark etmezsiniz ama bunu fark etmeye başladığınızda etrafınızda size destek olacak kimse kalmamıştır. Filmimizde de kadın önce o yaşadığı çevreden koparılıyor, evinden, işinden, her şeyden uzaklaştırılıyor ve tamamen kendi başına kaldığı ve her anlamda sadece o narsist kişiye bağımlı kaldığı bir ortama sürükleniyor. Ailesinden, çocuklarından izole edilen kurban, bu baskı altındaki kontrol görünümlü istismarı fark edene kadar çok uzun bir süre bunun harika bir ilişki olduğunu inancına sahip. Narsist de baskılara ve zulmüne manipülatif sözlerle, yalanlarla sürdürmeye devam ediyor. Ve aralarındaki kavgalarda şunu fark ediyoruz ki kadın birçok noktada kavgaların sebebi olarak, suçlusu olarak kendini görüyor ve birçok kavganın sonunda kendini özür dilerken buluyor. Narsistle yaşadığınız ilişkide en önemli basamaklardan birisi de budur aslında. Narsist konuyu öyle bir alır, öyle bir manipüle eder, öyle bir çevirir ki aslında o konu başlangıçta belki de doğrudan narsistin sebep olduğu, onun suçlu olduğu bir konuyken siz ona o kadar güvenir, ona o kadar inanırsınız ki ve onun bu konudaki yeteneği gerçekten ileri seviyededir. Çok iyi bir manipülasyon ustasıdır. Onun sözlerini dinlediğiniz süre boyunca aslında söylenen şeyler her ne kadar doğruyu yansıtmasa bile siz kendinizi suçlu hisseder ve finalde onu özür dilerken bulursunuz. Narsistin her zaman kendine aşırı güvenip özgüvenli şekilde yaptığı manipülasyonlarda sizi inandırmaya başladığını fark edersiniz. Bu gerçekten de narsistlerin önemli bir zekaya sahip olduğunu, önemli bir ikna gücüne sahip olduğunu söylemek gerekir. Filmde de tüm hayatını kadının kurguladığı, bütün gün boyu tüm hareketlerini kontrol ettiğim, gerek mesajlarla, gerek telefon üzerinden, gerek sürekli bir arada bulunarak ki narsist ilişkisi boyunca sürekli size bunu telkin eder. İşte biz birbirimize yeteriz, biz birbirimiz için varız, başka insanları önemsemeyelim, bir sorun olduğunda sadece birbirimize destek olabiliriz. Bu aslında narsistin sizi kendi çemberi içinde hapsetme sürecidir ve sizi bu şekilde etraftan izole eder, kendisine bağımlı kırar ve bu sömürü yöntemiyle de kavgalarda dahi narsist ikna kabiliyetiyle, kendini sürekli mağdur göstererek, sürekli manipülasyonla kurbanın kendisini yetersiz hissetmesine ve bu sorunu çözebilecek tek kişi olarak da narsiste sarılmasına sebep olur. Bu daha çok geçmiş ilişkilerinde, çocukluğunda ailesinden yeterli değeri görmemiş, hep eksiklik hissederek büyüyen, yeterince onay görmeyen kurbanlarda daha çok tabii güçlü bir şekilde ortaya çıkıyor. Sizin geçmişe dönük bu tür travmalarınız varsa da narsistin bu tür size kucak açmasına, size sarılmasına bir anda bağlanıyorsunuz ve kurbanı tamamen tükenmiş, mental olarak bedensel çöküntüye uğratmış bir süreç yaşanmadan maalesef kurban narsistin bu manipülasyon tekniklerini öğrenemiyor.
Filmimiz bu şekilde ilerlerken en başta neşesiyle, mutluluğuyla, hayat enerjisiyle etrafa adeta ışık saçan kadın karakterimiz narsistin bu baskılarından sonra gerçekten kendini artık tanımaz bir hale geliyor. Gerçekten kontrolsüz bir şekilde hayatı bir manipülasyon süreci içinde gerçekten fiziksel, bedensel, ruhsal bir çöküntü içine giriyor ve kadının artık yüz ifadelerinde, kadının hareketlerinde, davranışlarında bunu anlamaya başlıyoruz. Çünkü narsist karşı tarafın hayat enerjisini emerken size yaptığı manipülasyonlarla ve baskılarla siz henüz daha farkında değilken gerçekten sizi psikolojik olarak bir çöküntüye uğratır. Ve narsist biriyle ilişki yaşıyorsanız dikkatli olmanız gereken en önemli şey kendilerine aşırı hayranlıkları ve güvenleri yüzünden asla hatalarını kabul etmemeleridir. Sizi bu baskı altına, bu fiziksel ve ruhsal çöküntüye uğratırken ne kadar suçlu olurlarsa olsunlar, ne kadar uğraşsanız da asla hatalarını kabul etmezler. Bu yüzden narsiste karşı yapacağınız en önemli strateji ona karşı kavga sırasında diklenmek değil, dik durup manipülasyonlarına kanmadan onun en güçsüz yanı olan ikna olma huyunuzdan vazgeçmeniz gerekiyor. En büyük korkusu sizi ikna edememek, sizi ruhen sömürdüğü bu ortamı kaybetmekten çok inanılmaz şekilde korkuyor ve ikna edemezse, sizi kaybederse, ruhunu besleyemezse, egosunu tatmin edemezse bu narsistin gerçekten ölümü bunun üzerinden kaynaklanacaktır. Yani bir narsistin en büyük korkusu bu sömürüsünü sizin üzerinizden devam ettirememesi ve manipülasyonlarını sürdürememesi. Eğer onun elinden bu gücü alabilirseniz ve kendi sınırlarınızı çizip her ne pahasına olursa olsun sınırlarınızdan ödün vermezseniz onun gerçekten en güçlü olduğu noktaya saldırmış olursunuz. O yüzden onun o laf kalabalıkları yapmasına aldırmayın. Sizi suçlarken, konuları çarpıtırken aslında sizin üzerinize bu konuyu döndürdüğünü ve yaptığı manipülasyonlarla sizi suçlu hissettirmek istediğini fark edin. Çünkü narsistin en güçlü tarafı sizin yetersizlik hissiniz üzerinden küçümseyici sözlerle ve manipülasyonlarla sizi zayıf hissettirmesi ve tekrar tek çözümün, tek sığınacak dalın kendisi olduğuna sizi ikna etmesidir. Bu tür kavgalarda narsistin size böyle bir manipülasyon yaptığını fark ettiğinizde adeta bir duvara dönüşün. Soğuk bir duvar olun. Onun söylemlerini duymayın. Onun sizin sınırlarınıza yaptığı saldırılara bu noktada bir set çekin ve onun en güçlü tarafı kullanmasına böylece engel olun. Bu tür manipülasyonlar sırasında eşiniz, sevgiliniz, patronunuz her kim olursa olsun onun bu yanlışlarına, baskılarına hayır diyebilmeyi öğrendiğinizde ve onun o en zayıf tarafını kontrol etmek için sizi küçümsemesine, aşağılamasına izin vermediğinizde Ve birçok noktada da konuyu saptırıp olayı sizin üzerinize döndürdüğünü fark ettiğinizde gerçek bir duvara dönüşün, söylediği şeyleri önemsemeyin, manipülasyonlarına kanmayın. Çünkü danışanlarımla yaptığım görüşmelerde en sık karşılaştığım şey de narsistlerde en çok görünen "ben bunu senin iyiliğin için yapıyorum" diye başlayan cümleler. Bu anlamda bir narsistle tartışıyorsanız finalde sizi suçlu hissettirecek demektir. Bu manipülasyona uğramamak için tartışmayı sürdürmeyin. Onun hatasının üzerine gitmekle zaman kaybetmeyin. Sen suçlusun, sen bunu yaptın demekle bir yere varamazsınız. Çünkü manipüle edip o konuyu tekrar size çevirecektir. Konuşmayı orada sonlandırın, o ortamı terk edin ve narsisti kendi çabasıyla baş başa bırakın. Çünkü bir narsisti değiştiremezsiniz. Bir narsistin manipülasyonunu aynı saldırı şekliyle aynı tartışmayı sürdürerek üstün gelemezsiniz. Bu bahsettiğim filmde de tüm bu süreci çok etkili bir şekilde anlattığını söyleyebilirim. Bu bakımdan narsist ilişki sürecinde zarar gördüğünüzü, ruhen sömürüldüğünüzü ve eşinizin, patronunuzun, her kimse size narsist bir ilişki dayattığını, baskı kurduğunu hissediyorsanız bu film önemli bir yol gösterici olacaktır. En başta dediğim gibi narsist kişilik bozukluğu tanısı koymak ancak bir profesyonelin yapacağı bir şeydir. Doğrudan gördüğünüz bir ilişki kalıbında evet benim eşim narsist, sevgilim narsist deyip bu konu üzerinden hemen harekete geçmeye kalkışmayın. Tabii ki önemli kanıtlar görmüş olabilirsiniz. Önemli göstergeler vardır. Bu filmi de o yüzden izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ama sonuç itibariyle de her ilişki tipi, her bencillik süreci, her manipülasyon süreci doğrudan bir narsistik kişilik bozukluğuna işaret etmez. Bu anlamda yaşadığınız sorun her ne olursa olsun eşinizle, sevgilinizle bir profesyonele danışmak sizin için gerçekten çok faydalı olacaktır. Eğer bu yaşanan süreç narsistik bir ilişki süreci ise de profesyonelden alacağınız destek sizi bu süreçte hem daha da rahatlatacak, hem bu baskı ortamından kurtulma çabanıza destek olacak, hem de belki de narsistin kendi farkına varmadan yaptığı şeylerin belli oranda farkına varmasına ve değişmese bile en azından daha kontrollü yeni ilişkiler kalıbına girmesine sebep olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın.